Ne yaparsak, yani bu şeytanın özellikleri hangileri bizde gözükürse biz şeytanlaşmış oluyoruz. Külliyattan bulabildiğim kadarıyla paylaşacağım abi. Sözler otuz. Şeytan gibi dessas, ayyaş, aldatıcı bir adam. Bu özellikleri sahip kişi bu özellikleri yaşıyorsa kendi fıtratına kendisine soracak. Bunlar bende varsa ben şeytanın sistemini icra ediyorum demektir. Yani insanları kandırmaya çalışan kişi aslında kendisi kanmıştır yani. Sonra şeytanın mahiyetinden bahsedelim biraz. Şeytanın mahiyetinde haşerat, yılan, şerler, habis ahlaklar, ondan sonra zulüm, zulümat var ve cinayet. Bunları şimdi cümle içinde kullanacak. Müteaffin maddelerin kokusuyla telezzüz eden haşerat gibi. Haşerat bu, bu haşeratta bu var ama bunlar hepsi şeytanın mahiyetinde de var. Bunların bütününü şeytan oluşturacak abi. En sonunda. Kokuşmuş maddeler, müteaffin, psiko maddelerin kokusuyla telezzüz eden haşerat gibi. Isırmakla zehirlemekten lezzet alan yılan gibi. Dalalet bakatlığındaki şerler ve habis ahlaklar ile telezzüz ve iftihar eden ve zulmün zulümatındaki zararlardan ve cinayetlerden lezzet alan adeta şeytanın mahiyetine girer diyor. Bu şeytanın mahiyeti bunlar.
Donsa yani şeytan olacak zaten.
Şeytan olacak.
Şeytan olacak.
Hepsi.
O bir, bir e, haşerat, yılan, ötekisi üç neydi?
Abi şerler, habi, habis ahlaklar,
Şerler, sab, sa, habis ahlak mı?
habis ahlaklar, evet habis ahlaklar.
Evet. Habis ahlaklar.
Evet ya bu demektir ki habis ruh.
Evet, habis ruh.
Zulüm ve zulümat şeytanın şeytanın yolunda.
Zulüm ve zulümat. Karıştır bunları, bu şeyi. Karıştır tencerede.
Bir de katil dedin galiba.
He, bunlar he, bir de şey var, cinayet var.
Evet.
Cinayet var.
Ve bu şey, şeytani sıfatlar.
Cinayetten de lezzet alır. Evet. Ve bu aynı zamanda bu hayvansal süreci de vardı ya, bu mahkematta sürekli okuyorsunuz.
Evet.
İşte maymun, tilki, ayı, yılan, ayı, domuz.
Tilki, yılan, ayı, domuz. Bu da çok ilginç. Bu haşerat, yılan, habis ahlak.
Haşerat, şu
E, sonuncusu da katil.
habis ahlak, zulüm, zulüm ve cinayet.
Zulüm, zulüm yok. Zulüm bir de var mı?
Kat. Zulüm, zulümat var.
Ha, zulüm ve zulümat. Yani e, zu, zulüm karşıya yapıyor. Zulümat kendisi çökertiyor kendisini. Ne yaptı? Dört tane. Sayıyorum.
Bir de cinayet beş.
Beş mi? Bak. E, haşerat, yılan, zulüm ve zulümat aynı.
Haşerat, yılan. Tamam abi.
E, ondan sonra üç etti.
Habis ahlaklar
Habis ahlaklar dört.
ve cinayet.
Ha, cinayet beş.
Celbede habisler
Demek ki domuz tam cinayeti işliyor. Tam ona yapsa beşe beş.
Aa, bak, aa, o şey oldu bak.
Habisler.
Yani evet, eşlemeye çalıştım da biraz zor oldu abi onunla.
Beşe denk, denk geldi bu da.
Tam denk getiremedim ama dediğin gibi abi insan tamamen kendisini bitirmişse domuzlaşmıştır artık o yani.
Evet.
Yani tamamen kendisine cinayeti kendisine yani. Zulüm ve zulümatı kendisine, hem karşısına hem kendisine. Bunları kendi aleminde tamamen onu tutmuşsa artık dediğin gibi domuz da denilebilir yani. Yani ya da alem misaldeki karşılığı domuzdur.
Tabii katlerken e, mesela kat hep böyle başkasını zannediyorsun. Kendini ortadan intihar da katildir. Ondan sonra kendi varlığını tamamen bitirmek. Mesela bir tane
İstidatların ölmesi.
Ruhunu öldürmek.
e, mesela bir tanesi bana dedi ki e, kadının bir tanesi kocasını sabah namazına kaldırmış. Bak şimdi katile bak, adama bak. Allah belanı versin, beni niye namaza kaldırdın demiş. Niye şey nama, uyandırdın demiş.
O dememiş.
Bu kim de şimdi bunu diye?
İçeride.
<laughs>
İçerideki. Ha yani ne olmuş? Katil diye anlatmak istedim.
Evet abi.
Evet.
Ta insanın ruhu katledilmiş. Katledilen bir ruhtan gelen ses.
Evet.
Devam.
Suret oluyor değil mi abi? Suretine girmiş.
Devam et abi.
Bu şeyin, şeytanın sistemi sadece şahıs üzerindedir. İnsanda bir de asabiyeti milli üzerinde de işliyor abi şeytan sistemi. Bunu da değinmeden geçmeyelim.
Hmm.
Milliyetçilik.
Asabiyet milli, milli, milliyetçilik mi?
Milliyetçilik, ırkçılık manasında. Yoksa İslami milliyetçilik değil de abi. Irkçılık manasında. Hani Türklüğü, Kürtlüğü mesela hani Lazlığı ön plana çıkarmak. Bununla iftihar etmek. Hani Allah tabi ve insan bunu başka bir yerde söylüyor abi.
Ha, bu da altıncı sıfatı o zaman.
beş yüz otuz sekiz sözlerde söylüyor. Hani mesela şu olur. Allah mesela halifeliği tekrar bizim memleketimize nasip ederse bu iftihar edilecek bir şey yani. Hoş bir şey. Memnun oluruz. Cenab-ı Hakk'ın bizi bize böyle böyle şey liyakat göstermesine memnun oluruz. Ama onun haricinde de kendi ırkını ön plana çıkarmak, ya biz bu işe layık olduğumuz için Allah bize bunu verdi demek de şey olur, şeytan sistemi olur. Allah nasip ederse memnun oluruz abi.